Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Tonguç akıllı takip sistemine yani tats'a giriş yapamıyorum ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım, detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Tonguç akıllı takip sistemine giriş yapamıyorsanız giriş bilginizi kontrol edin. Eğer bir kitap aktifleştirmek istiyorsanız o kitapla ilgili elinizde doğru bir Q R kodun olduğuna emin olun. tats uygulamasını yani akıllı takip sistemini App Store veya Google Play'den indirebilirsiniz. Mesela Google Play'den indirmek istiyorsanız hemen yükle butonu basarak e, telefon veya tabletinizde akıllı takip sistemi yani Tonguç akıllı takip sistemini indirebilir. Buradan soru çözümlerine, sorulara, e, optik, e, optik formlara, tüm detaylara, e, kitapların e, dijital hallerine erişim sağlayabilir. Giriş yapamıyorsanız tats uygulamasını silip yeniden yükleyin. Onun dışında Tonguç'un e, support bölümünden yani Tonguç'un yardım sayfasında da destek talebinde bulunabilir. Tonguç'la ilgili rahatlıkla yardım talebinde bulunarak e, tats uygulamasına giriş bilginizi e, olduğu halde giriş yapamadığınızı belirterek yardım talebinde bulunup işleminizi hallettirebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Tonguç'ta e, akıllı takip sisteminde giriş yapamıyorum, giriş nasıl yapabilirim sorularına yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.